Arkadaşlar bugün sizlerle numara merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle numara numaracının yaptığı oyunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani ikinci dünyalar oluşturmuş numaracı. Biraz geç fark ettim, özür dilerim ama iyisi yani ikinci bölümü yapacağız evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen iyisi diyelim. E, yani ikinci dünyamız. Buradan mavileri iki zıplayacağız. Buradan da buraya zıplayacağız. Burada bir boşluk var. Sonra buradan burada bir boşluk var. Onun yakınlarından buradan da kolaylıkla geçeceksiniz. Burada normalde biliyorsunuz e, avatar karakterimiz olduğu için muzları da çok sevdiği için hemen muzların üzerinden geçeceğiz zaten avatarından da belli karakterinden de. Dümdüz gidip oradan zıplayacağız. Buradan buraya, buradan da buraya zıplayacağız ve o köşelerden gideceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir yol var. Buradan ise burada bir tane kafamız var. Hemen size bunu göstermek istiyorum. Hemen gidelim bakalım. Şimdi bu dinozorun gördüğünüz gibi hemen arkadaşlar hemen size göstereyim şimdi. Burada hop arkadaşlar pardon <laughs> gösteremedim. Hemen burada zıpla. Evet arkadaşlar buradan zıplıyoruz. Hemen burada gördüğünüz gibi bir tane şeyimiz var. Burada da bir tane kod var. Bu kodun ne işe yaradığını anlamadım ama yakınlarda anlayacağız onları da. Hemen devam edelim o zaman da. Buradan zıplıyoruz. Daha sonra buraya mı yanlış bir şey ekleyin arkadaşlar. Bu biraz kafa karıştırıcı. E, çünkü buna yana bakarak zıplıyorsunuz. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya da. Ben oraya geçip geleyim o zaman. Onlara göre yapıyorsunuz zaten. Mantığı anlamışsınız. Evet arkadaşlar buradan da buraya. Buradan buraya da. Yes. Geçtik evet arkadaşlar bunu da. Buradan da vidaların üzerinden geçiyoruz. Hop hop hop. Kolaylıkla geçtik. Burada da e, araba sürer gibi gayet basit, easy bize göre burası da. Hayır. Ya ortalarından geçmelisiniz galiba. Evet. Hayır. Ya hep sonlarında ölüyorum ya. Şaka gibi arkadaşlar. Biraz sizi zorlayabilir. Hayır ya yine öldük. Hayır. <laughs> Şaka gibi ya. Ben geçeceğim burayı çok emin değilim. E, değilim. Hop hop. Sinir oldum şu an. Niye orada öldüğümü anlamadım. Burası basit bana göre geliyor. Heh, geçtik. Gördüğünüz gibi checkpoint'i bize alalım. Buradan da buradan geçmeniz çok zor. Belki geçilmiyordur ama buradan kolaylıkla geçebilirsiniz. Aa, buna değmeyeceksiniz bu köşeye. Bu köşe çünkü sizi öldürüyor. Tabii zıplayabilirsem. Hop. Ayağım kaydı arkadaşlar. Çok pardon. Çok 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 pardon. Yine kaydı. O zaman gel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplayalım tekrar.
Gayet basit. Hayır, buradan da buraya zıplayacaktık ama olmadı tabii ki. İstediğim gibi. Ha. Uyu, bu boşluğa da geldiğinizde ölüyorsunuz. Bunlar sizin Numacer'in yaptığı troller tamamen. Zıplayayım o zaman ben geçip. Evet arkadaşlar, geçtim burayı. Ee, buradan zıpladım, sonra geçtik kolaylıkla. Buraya değilseniz ölüyorsunuz çok kötü bir şekilde. Sırada buradan bunun üzerinden zıplıyoruz. Tak tak. Daha sonra buradan bu şeydeyseniz ölmüyorsunuz ama bunlara değmeyin. Deyince ölüyorsunuz gördüğünüz gibi. Zıplayamadım oradan. Buradan de, de deyince bunu atlayayım. Buradan da atlayın, temiz. Şimdi buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan köşeden geçiyorsunuz ve kolaylıkla yapıyorsunuz. Şimdi buradan buradan burada bir Numacer'in tuzağı var arkadaşlar. Buradan direkt düşüyorsunuz. Ve obimizi bitirmiş oluyoruz. İkinci dünyamızı gördüğünüz. Dümdüz yürüyün, korkmayın. Daha sonra bırakın. O kendisi sizi götürüyor. Arkadaşlar bitirdik dört dakika yirmi altı saniyede. Gördüğünüz gibi gayet basit. Şimdi o zaman ben size kodu söyleyeyim hızlıca. Onun arkasında bir tane bloğumuz var. Blok, evet. Hemen size kodu söyleyeyim ben. Arkadaşlar kodumuz da bu. iki yüz iki yüz bir dakika arkadaşlar. iki yüz altmış altı yedi yüz altmış yedi enterleyelim. Yanlış mı yazdık ya? Tekrar yazayım ben. iki yüz altmış altı yedi yüz altmış yedi enterleyelim. Niye olmuyorsun kapı? Kapı, kapı açılmıyor. Ben tekrar deneyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon. Ee, yüz altmış altı iki yüz elli yedi diye bir kod var arkadaşlar. Evet. Enter diyelim. Uy! Abi bu ne? What? Evet arkadaşlar, gizli kafa abartımız var burada. Arkadaşlar. Numacer sen ne yapmışsın ya buraları? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. yüz altmış altı iki yüz altmış yedi diye kodumuz vardı. Evet arkadaşlar, böyle bir kod. Ee, arkadaşlar yüz altmış altı iki yüz elli diye bir kodumuz var. Bunu yazınca buluyorsunuz dediğim gibi. Böyle bir içeride vaz, başka bir şey var mı diye bakıyorum da yok galiba. Arkadaşlar ben burada mahsur kaldım şimdi. E, e, kimse yok mu? Şifreyi ben yazsam olmuyor mu buradan? Bekle bakayım. Ben burada kaldım. Alo. Abi. Abi burada kaldım. Boş verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelip üçüncü dünyayı tamamladık. Numacer'in daha çok bu oyunların tarzını istiyorsunuz. Kanalıma da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Numacer'in yani üçüncü dünya oyununu getirmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Lütfen bunları yapın. Üçüncü dünyanın devamına girmek istiyorsanız, gizli blokları veya gizli kafaları bulmak istiyorsanız, neyse. Bunları istedik kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Benimle kalın.